Merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Rolex'in nasıl vadeli de kullanabileceğimizi çok fazla soruyordunuz. Ben de buna bir örnek olması açısından sizlere Rolex'i nasıl vadeli işlemlerde kullanabileceğinizi bu videoda anlatacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu video bir eğitim amaçlıdır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ben zaten vadeli piyasalarda Rolex'i kullanmanızı gerçekten önermiyorum. Çünkü spotta kullandığınız zaman kesinlikle ve kesinlikle hiçbir şekilde kaybınız olmuyor. Yani kaybetme riskiniz olmuyor. 1 dolar dahi kaybedemiyorsunuz spotta kullandığınız zaman ama vadeli de likit olma şansınız olduğu için ondan dolayı tabii ki de bir takım problemler yaşayabiliyoruz. Sizlere hemen bizim kurmuş olduğumuz vadeli hesabımızın güncel durumundan bahsedeyim birazcık. Biliyorsunuz biz de aşağı yukarı 2000 dolar, 1500 dolar ufak bir parayla bir şeyler yapıyoruz. Sevgili Gökhan abinin hesabındayız. <laughs> Onun hesabından şu anda sizlere gösteriyorum. Aslında biz bu hesapta, yani bu botta çok fazla hatalar yaptık. Sürekli silip silip tekrar kuruyoruz vesaire ama yine ona rağmen gayet güzel kazanç getirmeye devam ediyor. Ayın 10'unda başlamıştık. İlk karımız 38 dolardı. Dün ayın 11'iydi. 51 dolarla kapattık. Bugün de ayın 12'si. Şu anda saat 2. Şu anda da 42 dolar gibi bir durumu var. Yani bu da gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Herhangi bir problemi yok. Normal biz nasıl botu kuruyorsak buna da aynı şekilde botunu kurduk. Şimdi ben düzenli ayarlarından sizlere bunu nasıl kurduğumuzu da bahsedeyim. Bir de burada sizlere bunu nasıl yapabileceğinizi anlatayım. Arkadaşlar bu arada çok fazla mesaj geliyor bana özelden. İşte kimisi şu şekilde yapıyor ya, buraya işte 10 dolar yazan var, 5 dolar yazan var. Bu şekilde bot çalışmayın arkadaşlar. 1000 dolarla 20 tane 20 tane bot çalışmaz. Bilginiz olsun. 1000 dolarla 20-30 tane bot kurmaya çalışıyorsunuz. Böyle bir şey yok. Bunu yapmayın. Nedir onun ismi? Bu şekilde yapmayın yani. Kesinlikle ve kesinlikle önermiyorum. Zaten çalışmaz yani. Bilginiz olsun. Peki nasıl yapacağız? Geldik. Bundan önceki videomuz biliyorsunuz multibot kurulumuydu. Yine multi şekilde kuruyoruz bunu. Multi'ye tıkladık. USDT all dedik. Bütün coinlerimiz teker teker geldi. Kaç tane bot kuracağız? Atıyorum 21. Biz 21 tane kullanıyoruz. Bunu nasıl hesaplayacağız? Hemen şöyle bir hesap makinesi açalım. Şimdi biz burada 3x kullanıyoruz. Siz kaç x kullanırsanız orası tabii ki sizi ilgilendirir. Bizim ne kadarımız var? 1000 dolarımız. 1000 dolarımız var değil mi? 1000 dolar bölü kaç bot kurmak istiyoruz? Atıyorum 10. 10 bot kuracağız değil mi? Tamam. Kaç dolar çıktı? 100 dolar. Bölü 5 yapıyoruz. 5 kademe açacağımız için kaç para çıktı? 20. Biz bunu 3x ile yapıyoruz arkadaşlar. 3x kaldıraç yaptığımız için yani her giriş 60 dolar oluyor. 60 dolar çarpı 5 Çarpı 10 yaptığımız zaman da burada bakın 3000 dolar. Yani 3x'i sonucumuzu elde etmiş oluyoruz. Biz botumuzu nasıl kuracağız? Geldik bot kurulumuna. Buraya 20 değil, bu sefer 60 giriyoruz. Çünkü kaldıraçla beraber 60 dolar yapıyor. 60 dolar yaptığı için buraları bu şekilde değerlendiriyoruz. Yine enter long kodumuzu alıp yapıştırıyoruz. Exit long'u da alıp yapıştıracağız. Kademeli alım URL'miz arkadaşlar, buraya kaldıraçlı tutarına gireceğiz. Buraya 20 değil 60 dolar gireceğiz. Yani kaldıraçla beraber ne kadar yapıyorsa kaldıraçlı tutarımızı giriyoruz buraya. Nedir onun ismi? Biz bunu kademe alımlar arası %2 kullanıyoruz. Fakat 2'de bekletiyor. Çok bekletir. Mesela şu anda BTT'deyim. Bakın BTT'de bayağı bekletmiş. 3 yapmanızda fayda var. Ben 3 öneriyorum sizlere. Biz yarı 2 yarı 3 kullanıyoruz. Sizlere 3 öneriyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Likidasyon açısından da 3 yapmanız sizler için daha önemli. Biz de buraya bakın 90 dolar yazmışız. Yani kaldıraçla beraber girecek tutarını yazdık. 3x kullanıyoruz biz de 30 çarpı 3 biliyorsunuz 90 yapıyor. Piyasadan yine izole olarak yapıyoruz biz. İsteyen cross da yapabilir. Tamamen hesap bakiyesinin durumuna göre. Biz izole yapıyoruz. Herhangi bir problemle karşılaşmamak için. Yine TradingView Custom Sinyal diyoruz. Hedeflenen karı 99 yapıyoruz arkadaşlar. Çoğu kişi soruyor hocam işte coin'in emiri var bir tane %100'e emir atmış diye Binance'tan görüyorum diye yazıyorsunuz. Bu gayet normal arkadaşlar. Böyle bir şeyin olması zaten gerekiyor. Bunu 99 yapmamızdaki amaç yani bizim take profitimiz indikatörden geleceği için herhangi bir aksilik olmaması için bunu 99 yapıyoruz. Safety order'ları kapatıyoruz. Bu kısımda farklı bir işimiz yok. Bunları ayarladıktan sonra zaten nedir onun ismi? Direkt kaydet dediğimiz zaman bizleri penceremize atıyor. Penceremize attığı zaman da zaten kopyalayacağınız kodları biliyorsunuz. 1, 2 ve 5. Buradaki kodlar 1, 2 ve 5. kodu kopyalıyoruz. Enter long, exit long ve kademeli URL olarak dediğim gibi bunun arkasındaki volume 10 yazan sizde standart 10 gelir zaten kodu kopyaladığınızda bunu kaldıraçla beraber kaç dolar girecekseniz o şekilde yazıyorsunuz. O şekilde kaydediyorsunuz ve bir problem olmuyor. Normal alarmınızı kuruyorsunuz. Sizin sisteminizde bu şekilde çalışmaya devam ediyor. Size sadece şunu örnek vermek istiyorum. Mesela kaldıraç mantığı nasıl işliyor arkadaşlar? Biraz ondan bahsedeyim size. Örneğin mesela burada bir işlem var. Buradan atıyorum %3 düştü bir işlem açtırdı. Oradan da işte %4,5 düştü. Sonra atıyorum %7 düştü vesaire bir işlem oldu. Biz sürekli fiyat eklediğimiz için, yani paraya işleme para eklediğimiz için bizim likidasyon fiyatımız sürekli değişken oluyor arkadaşlar. Yani siz bunu normal Tricomas'ın safety orderlarıyla yaparsanız eğer Bu işlem için ayrı bir likidasyonunuz olur. Bu işlem için ayrı bir likidasyon. Bunun için ayrı, bunun için ayrı. Yani bu da ne demek? Mesela atıyorum %30 düştü coin. Bu patladı, bunlar devam ediyor ve siz kar aldığınız zaman sizi sıkıntıya sokar. Ama bizim yapmış olduğumuz sistemde bu işleme girdiğiniz zaman likidasyon seviyeniz belirlenir. Atıyorum şu seviyelerde. Bu işleme de girdiğiniz zaman likidasyon seviyeniz bu seviyeden bu seviyeye düşer. Buna da girdiğiniz zaman biraz daha düşürür. Yani bu şekilde hem likidasyon seviyemiz de izole olmasına rağmen oynatmış oluyoruz. Ondan dolayı da olası sıkıntılarda problem yaşamadan çok rahat işimize devam etmiş oluyoruz. Onun dışında şunu da söylemek istiyorum. Bugün YouTube kanalında bir yorum geldi işte arkadaşlar diyor ki ya işte buna para mı veriyorsunuz? Ben hemen buna işte nedir onun ismi? Bunu ücretsizini biliyorum, carçurt vesaire. Yani çoğu insan şunu karıştırıyor. Kademeli alım indikatörleri arkadaşlar yüzlerce var. Yani yüzlerce kademeli alım indikatörü var. Yani bu bizim yapmış olduğumuz sistem hani Türkiye'de ilk defa yapılmadı ya da dünyada ilk defa yapılmadı. Bir sürü kademeli alım sistemi var bu şekilde. Bizimkini onlardan ayıran özellik sadece kesinlikle ve kesinlikle programla alakalı bir şey. İsteyen onları da kullanır. Herkesin keyfi şeyine göre. Yani sonuçta ben de bu işe geçen hafta pazartesi başlamadım. Yani benim de kendime göre bildiğim şeyler var. Yoksa sizlere yani bazı arkadaşlar mesela diyor hocam işte Trikomas'ın da safety order bölümü var. İşte girişi indikatörden verelim, kademelilere Trikomas alsın vesaire. Yani öyle bir şeyin olma olasılığı olsaydı emin olun size zaten o şekilde yapın diye söylerdim. İsteyen bunları da deneyebilir. Yani benim işim bu olduğu için, sadece bu işle ilgilendiğim için ona göre yönlendirme yapıyorum. İşte başka işte çalışıp akşamları biraz bu işte uğraşma gibi bir durumum olmadığı için bizim işimiz bu. Yani çoğu genç arkadaşımız yazıyor işte yaşları küçük olsun büyük olsun, yok işte kendi indikatörümü yaptım hocam şöyle böyle. Yani gerçekten kütüphaneden bir indikatör kopyalayıp biraz değiştirdiğiniz zaman kendi indikatörünüzü yapmış olmuyorsunuz. Bunlar gerçekten kolay şeyler değil. Dediğim gibi umarım zaten bizim kodlama ile ilgili derslerimiz de Udemy üzerinden olacak. İnşallah askerden geldikten sonra hepsine sizlere, yani Türkiye'de zaten böyle bir eğitim yok. Yani indikatör kodlama vesaire gibisinden. Öyle bir eğitimimiz de olacak. Yani her şekilde siz de bu işin en iyisini, en derinini, PineScript'te nasıl kodlama yapılır, yapılamaz vesaire hepsini öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Yani kesinlikle öyle bir bencillik yapmıyorum. Yani siz öğrenmeyin vesaire gibisinden. Bunların hepsini öğreneceksiniz. Dediğim gibi yani bu sisteme vermiş olduğunuz paranın karşılığında şöyle bir şey var.
Kesinlikle ve kesinlikle bir problem çıktığı zaman, ki zaten şu an bir problem yok. Yani diğer indikatörlerden örnek veriyorum. Eski kullanıcılarımız bilir. Yani yaklaşık 3,5-4 aydır bu işi artık yapıyorum ben. Bir problem olduğu zaman anında zaten güncellememiz vesaire geliyor bizim. Hiçbir problem olmuyor. Yani dediğim gibi bu sistemle alakalı bir problem olduğu zaman da direkt sizlere yardımcı oluyorum. Yani burada bu şekilde 2-3 tane giriş olduğuna bakmayın. Yani bunları bu şekilde kodlamak gerçekten kolay değil. Dediğim gibi herkesten bunu anlamasını beklemiyorum zaten. Ben tekrar söylüyorum. Daha iyisi varsa, ucuzu mu bedavası mı var? Gidip tabii ki onu kullanabilirsiniz. Bizi bu şekilde kitle gerek yok. Yani burada gerçekten çok güzel bir aile ortamı olduk. İşte Almanya Stuttgart'ta işte Mehmet abi var, Umut abi var San Petersburg'da. Yani gerçekten çok ciddi insanlarla burada bir iş yapmaya çalışıyoruz. Bunun yanında vermiş olduğunuz bizim üyelik parası zaten boynuzun yanında kulak kalıyor. 18 dolar ki çoğu insan bu fiyatlara sizi sinyal grubuna dahi almaz. Biz burada önemli olan para değil kesinlikle, biliyorsunuz engelli arkadaşlarımıza vesaire zaten ömür boyu ücretsiz sistemi kullandırıyorum. Öyle bir durum da yok. Grubumuza katılsaydınız eğer parayla alakalı bir iş yapmadığımızı çoktan zaten anlamış olurdunuz ama tabii ki de aslında bu tarz olumsuz yorumların gelmesi de beni çok mutlu ediyor. Çünkü insanların bu kadar dikkatini çekmek gerçekten hoşuma gidiyor arkadaşlar. Dediğim gibi Rolex'in nasıl kaldıraçla kullanılacağını size de bu videoda anlatmış oldum. Bir probleminiz olursa Telegram grubumuza katılıp bana oradan ulaşabilirsiniz. Çok sade bir şekilde anlatmaya çalıştım. Çünkü dediğim gibi çok zor bir işlem değil. Yani yapabileceğiniz bir durum. Dediğim gibi yapamazsanız Telegram grubundan bana ulaşabilirsiniz diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.